Ve Birinci Dünya Savaşı cepheler konusuna devam ediyorum. Çanakkale cephesinde kalmıştık. Değerli arkadaşlarım, Çanakkale cephesi on sekiz Mart Çanakkale Zaferi Şehitler Günü kutladık biliyorsunuz daha birkaç gün önce. Şimdi Çanakkale cephesinden <laughs> devam edeceğiz. Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin tekrar. Çanakkale cephesinde değerli arkadaşlar, bakın Gelibolu Yarımadası, Marmara Denizi, Anadolu, Ege Denizi. Bu cepheyi açan İtilaf Devletleri değerli arkadaşlarım. İngiltere ve Fransa. İngiltere ve Fransa'nın bu cepheyi açmasının nedeni nedir? Boğazı eli kolu sallaya sallaya geçecekler. Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'a girecekler ve Osmanlı Devleti'ni haritadan silerek Birinci Dünya Savaşı'nı kısa sürede bitirip aynı zamanda müttefikleri Rusya'ya boğazlar üzerinden yardım götürecekler. Ve Balkan devletlerini de yanlarına alıp Almanya ve Avusturya'ya karşı yeni bir cephe açıp savaşı kısa zamanda bitirecekler. Planları bu. Ve esas bu planın parçası ne biliyor musunuz? İngiltere tüm bunları gerçekleştirirken nedir? Tekrar jeopolitik konumuza bir bakalım. Dikkat edin. Bakın Rusya buradan yardım gidecek. İşte Almanya'ya karşı buradaki Balkan devletleri alınıp tekrar bir cephe açılıp savaş kısa sürede bitirecek ve Osmanlı Devleti savaş dışı bırakılacak. Ama İngiltere'nin esas hedefi ne biliyor musunuz? Osmanlı'yı savaş dışı bırakıp sömürgelerine giden yolun güvenliğini sağlamak istiyor. İngiltere'nin Çanakkale cephesindeki esas hedefi bu olmuştur değerli arkadaşlarım. Ve planları çok basit. Nedir? İşte Boğaz'dan gemilerle girecekler. Bombalaya bombalaya ilerleyip İstanbul'a ulaşacaklar. Sabah sekizde başladıkları harekatı akşam beşte bitirip meşhur İngiliz çayını akşam beşte Osmanlı Sarayı'na karşı içeceklerini planlı yapmışlar. Ama çay zıkkım olup boğazlarında kaldı arkadaşlar. Çünkü özellikle bakın şurada ne görüyorsunuz? Nusrat mayın gemisinin boğazı mayınlaması ve Türk topçusunun, özellikle Seyit Onbaşı dedemin, bakın burada fotoğrafı, Yiğit'in değerli arkadaşlarım, iki yüz yetmiş kiloluk top mermisini üçüncü atışında Orşın zırhlısını vurarak, geçen senenin sorusu biliyorsunuz, Orşın zırhlısını vurarak batırması sonucu arkadaşlar ne yapacak? İngilizler, Fransızlar Boğaz'dan geri çekilmek zorunda kalacaklar. Çünkü Ocean zırhlısının havaya uçurmasının ardından sağa sola açılan gemiler Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlara basmış ve ağır zayiat veren İtilaf donanması geri çekilmek zorunda kalacaktır. Ardından meşhur kara savaşları başlayacak değerli arkadaşlarım. İtilaf devletleri Gelibolu'nu alarak Boğaz'ın güvenliğini sağlayıp İstanbul'a ulaşmayı tercih edecekler. İşte Kara Savaşları on sekiz Mart Deniz Savaşı'nın zaferinin sonucu olarak başlamıştır. O yüzden bizde aslında Çanakkale'de iki tane zafer var arkadaşlar. Biri on sekiz Mart Deniz Zaferi, biri yirmi dört Nisan Kara Zaferleri sevgili arkadaşlarım. Bunları unutmayalım. Bu şekilde bakacaksınız ve deniz savaşlarının başarısı olmasının ardından kara savaşları başlamış ve kara savaşlarında sevgili arkadaşlar yıldızı parlayan Yarbay Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak ne yapmış? Türk ordusunda kademe komutasında görev almış. Anafartalar, Kireçtepe, Sebdülbahir, Conkbayırı ki Conkbayırı ilk askeri başarısını aldığı yerdir ve Mustafa Kemal'e burada liyakat madalyası verilmiştir. Ve Arıburnu Savaşları'nda Mustafa Kemal gösterdiği başarılarla tanınmış. Çanakkale Genel Komutanı, Alman General. Dikkat edin gençler buraya. Çanakkale Genel Komutanı, Alman General Liman Van Sanders. Bunu bir yere not edin arkadaşlar. Çanakkale'de bizim genel komutanlığımızı Liman Van Sanders yapıyor. Alman general. Birazdan onunla ilgili soru çözeceğiz. Ne yapmıştır değerli arkadaşlarım? Bunların emirlerini dinlemeyerek aldığı tedbirlerle savaşın kaderini değiştiren komutanımız olmuştur değerli arkadaşlarım. Ve Çanakkale Savaşı kazanılmıştır. Çanakkale Savaşı'nda sonuçlara baktığınızda neler görüyorsunuz? Arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nın en önemli sonucu savaş uzamıştır. En az Osmanlı Devleti'nin savaşı kazanması yüzünden iki buçuk yıl uzamıştır savaş. Yarım milyon beş yüz elli bin civarında insan hayatını kaybetmiştir. iki yüz elli bin şehidimiz var değerli arkadaşlar. Ve Rusya'da Bolşevik ihtilali başarıya ulaşınca, başarıya ulaşmış. Rusya'da Bolşevik ihtilali başarıya ulaşınca Rusya'da savaştan çekilmek zorunda kalmıştır. Çünkü bu savaşı kazandığımız için Rusya'ya gerekli yardım gitmemiş ve Rusya savaştan çekilmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Çanakkale Zaferi vatan savunmasında Kurtuluş Savaşı'na ilham kaynağı olmuştur. Biz bu gavurları Çanakkale'de yendik, yine yeneriz diyen Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in arkasından milli mücadeleye girmiştir. Ve değerli arkadaşlarım, Conk Bayırı Savaşları'nda Mustafa Kemal elli yedinci alaya bakın şurada şu emri verecek. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. İşte bu emri veren komutan, bu emri alan asker sevgili arkadaşlar. Düşünün bakalım. Siz bu askerlerden bir tanesisiniz. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in yerine koyun kendinizi. Aynı zamanda empati yapın, buradaki askerlerin yerine koyun. Bu emri vermek mi kolay, almak mı kolay?
Tabii ki arkadaşlar ikisi de zor ama en zor olanı ne biliyor musunuz? Bu emri alabilmek. Bu askerler gözünü kırpmadan şehadet şerbetini içmek için komutanların emrine uymuş ve elli yedinci alayı biz sevgili arkadaşlar bu savaşta tamamen şehit düştüğünü görürüz değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal bu cephede albay rütbesine ulaştı. Bakın az önce bir şey gösterdim size. Ne gösterdim? Mustafa Kemal Çanakkale'de ilk başarısını Conkbayırı'nda elde etti ve liyakat madalyası verildi. Aynı zamanda ilk rütbeyi de burada alıyor sevgili arkadaşlarım. Nasıl rütbe almış? Albay rütbesine. Yarbaydı, albay rütbesine geldi. Generalde Kafkas cephesinde olmuştu. <clears throat> Albay rütbesine yükseltilmiştir. Diğer bir sonuç savaşan, savaşın ittifak devletleri tarafından yani Almanya Osmanlı Devleti tarafından kazanacağını düşünen Bulgaristan Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girmiştir ki bu çok önemli. Almanya ile Osmanlı Devleti arasındaki köprü kurulmuştur sevgili arkadaşlarım. Ona göre ve Osmanlı Devleti Bulgaristan'a Dimatoka'yı vermiştir bu savaşa katılması karşılığında. Gençler şurada bizim Çanakkale cephesindeki yemek menümüz, yemek listemiz var. Bu hepimize bir ders olsun. Zor, zor günlerden geçiyoruz. Ama bu günlere ne kadar şükretsek azdır. Bakın on beş Haziran bin dokuz yüz on yedi sabah üzüm hoşafı, öğle yemek yok. Akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. yirmi altısında ne verilmiş askere yiyecek olarak? Sabah yemek yok, öğlen yemek yok, akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. Gençler, şurayı okuyunca insanların tüylerinin diken diken olması gerekiyor, biliyor musunuz? Ve biz bugün nimetler içerisinde boğuluyoruz ama halen daha şikayet ediyoruz. Ve o askerler savaşıyorlar. Bugün biz evde kal Türkiye, dışarı çıkma, koronavirüsü var diyoruz, insanlar dinlemiyorlar. Bence şuraya, şu tabloyu ne yapacağız biliyor musunuz? Bence hepimiz çerçeve yapalım ve evimizde özellikle yemek yediğimiz mutfaklarımıza asalım değerli arkadaşlar. Bu bize bir şeyler hatırlatır diye düşünüyorum. Bu savaşı biz bu şartlarda kazandık. Bakın görüyorsunuz. Bu şartlarda kazandık ve Çanakkale'yi kazanarak Osmanlı Devleti'nin düşmesini, İstanbul'un düşmesini engelledik arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ardından diğer bir cephe Kanal cephesi. Kanal şurası. Akdeniz'de Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş kanalı üzerinden Osmanlı ordusunun yaptığı taarruzdur sevgili arkadaşlarım.
İngilizleri Mısır'dan çıkarmak ve İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmek amacıyla Osmanlı Devletleri tarafından açılmış Taarruz cephesidir. Bu cephedeki komutanımız Cemal Paşa'dır. Hani Talat, Cemal, Enver Paşalar var ya. Aha size yaklaştırayım biraz daha. Cemal Paşa'nın resmini görüyorsunuz arkadaşlarım. Şurada açtığımız bir cephe olarak tanımlayabilirsiniz. Bu cephede biz İngilizlerle savaştık. Ama aşağıda bir adam görüyorsunuz bakın. Meşhur Şerif Hüseyin. Ben ona derslerde ne diyorum biliyorsunuz zaten. Değil mi? Şerif Hüseyin. Ne yaptı arkadaşlar? Hicaz Emiri. İngilizlerle McMahon Gizli Anlaşması'nı imzaladı ve biz Kanal Harekatı'nı yaptığımız sırada Şerif Hüseyin arkamızdan bize saldırdı ve Osmanlı Devleti bu cephede başarısız oldu. Arapların Şerif Hüseyin öncülüğünde Osmanlı Devleti'ne Kanal cephesinde saldırmasıyla ümmetçilik fikri bitti ve yüz yirmi bin askerle başladığımız bu operasyonda askerlerimizin çoğunu kaybettik. Büyük bir bölümde esir düştü sevgili arkadaşlarım. Bu çok fazla bilinmeyen bir cephedir Kanal cephesi ama İngilizler burada binlerce askerimizi asit kazanlarında arkadaşlar banyo yapma bahanesiyle kör etmiştir. Bunlar tarihin utanç kayıtlarıdır ama bunlar bize bugün medeniyet satıyorlar, unutmayın. Değerli arkadaşlarım, işte biz bu Kanal Harekatı'nda başarısız olduk. Mağlup olduğumuz cephelerden bir tanesi de Cemal Paşa'yı ve Şerif Hüseyin'i, ümmetçilik fikir akımının bittiğini bu cephede unutmayasınız. Irak cephesi sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndaki önemli cephelerden bir tanesidir. Hemen bakın şuradan Basra Körfezi'nden İngilizler tarafından açılmış bir cephedir arkadaşlar. Bu cepheye dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü e, Cumhurbaşkanımız iki bin on altıdaki bir konuşmada haritalar yeniden çiziliyor. Bakalım Kuttül Amare mi zafer kazanacak, Sykes-Picot mu kazanacak diye bir konuşma yaptı. Ondan sonra sevgili arkadaşlar bu cephe biraz daha önem kazandı. Şöyle göstereyim size. Basra Körfezi'nden İngilizler tarafından açılmış bir cephedir Irak cephesi. Basra cephesi diye geçer. Amaç nedir? Abadan petrol havzasını korumak, Musul Kerkük petrollerine ulaşıp Kafkasya'dan Rusya'ya yardım götürmek. Bakın Basra cephesinin Rusya ile ne alakası var diye düşünmeyin, tamam mı? Bakın Kafkasya üzerinden Rusya'ya yardım götürmek. Aynı zamanda şurada bir hat oluşturduktan sonra Osmanlı ordusunun İran, Irak üzerinden Hindistan'a ulaşmasını engellemek. Burada Hindistan var biliyorsunuz. Hindistan'a ulaşmasını engellemek. Dolayısıyla böyle düşüneceksiniz buradaki cepheyi sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Tekrar o sayfaya geldiğimizde ne görüyoruz? Burada Halil Kut Paşa'nın resmini görüyorsunuz arkadaşlar. Enver Paşa'nın amcası.
Kut Zaferi'nin mimarı. Burada Süleyman Asgari Bey var. İlk komutanımız ama burada yaralanacak. Görevinden alınacak, yerine Halil Kut Paşa getirilecek sevgili arkadaşlar. Enver Paşa'nın amcasıdır. Bu cephede Halil Kut Paşa'nın gelmesiyle kader değişecek ve biz İngilizleri sevgili arkadaşlar Kuttül Amare, Selman-ı Pak'ta önemli başarılar elde edip generalleriyle birlikte on yedi bin İngiliz askerini esir alacağız sevgili arkadaşlarım bu cephede. Tamam mı? Buna dikkat edin. Kut Zaferi diye bin dokuz yüz elli iki yılına kadar kutladığımız bu savaşı unutmayın. iki bin on altı yılına kadar, bin dokuz yüz elli ikiden iki bin on altı yılına kadar Kut Zaferi kaldırılmıştır sevgili arkadaşlar ve iki bin on altı yılında Kut Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle tekrar bu zafer kutlanmaya başlandı ve burada elde ettiğimiz başarıyı göz ardı etmeyesiniz. Ancak İngilizler yeni takviye birlikler getirdi arkadaşlar. Arap saldırıları derken biz bu cephede de yenildik. Dikkat edin, şurada bir harita daha var. Oradan göstereyim size. Biz bu cephede sevgili arkadaşlar İngilizlere mağlup olduk. Önce kazandık, sonra mağlup olduk. Kut Zaferi burada. Sonra İngilizler takviye birliklerle bizi mağlup ettiler ve şurada Musul'a kadar biz geri çekildik. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nda sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti Musul'a kadar geri çekilmiştir. Musul'u kaybetmemiştir. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Önemli bilgilerden bir tanesidir değerli arkadaşlarım. Sorulabilecek sorulardan bir tanesidir. Dikkatli olun. Kut Zaferi, Halil Kut Zaferi, Halil Kut Paşa ve Kuttül Amare Zaferi sevgili arkadaşlar yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı. Dikkat edin bu savaşlara, bu cepheye. Değerli arkadaşlarım, Suriye-Filistin cephesi. Biz gerek Basra cephesinde gerek Kanal cephesinde başarısız olduk ya. İngiliz ve Araplar birleşti. Osmanlı'yı Arap topraklarından süpürme harekatı gerçekleştirdiler. Burada İngiliz ve Arapların açtığı bir cephe olarak göreceksiniz bu cepheyi değerli arkadaşlarım. Ve ne oldu diye baktığınızda biz bu cephede Nablus yenilgisi var burada. Çok fazla bilinmez. Kaybettik. Kudüs düştü sevgili arkadaşlarım. Ardından Şam'ı kaybettik ama Halep'te Mustafa Kemal yedinci Ordu'nun başında ne yaptı? Yıldırım Orduları komutanlığını da burada yapacak zaten. yedinci Ordu'nun başındayken İngiliz Arap ilerleyişini durdurarak başarı elde etti. Yani Mustafa Kemal'in savaştığı cephelerden bir tanesi de Filistin Suriye cephesi olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlarım Birinci Dünya Savaşı'nda. Özellikle Zeytin Dağı adlı eseri Falih Rıfkı Atay'ın sorulmuştur. Şurada da meşhur İngiliz ajan Lawrence'i görüyorsunuz. Osmanlı'ya karşı Arapları kışkırtan adam bu sevgili arkadaşlar. Şerif Hüseyin'i, Arapları bize karşı kullanan, hatta bazı Arap kabilelerinin Mehdi diye inandığı adam bu. Dolayısıyla ne yaptı? Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizlerin yanında savaştı. Gençler şurada şuna dikkat edin ama. Arap Yarımadası'nda on üç kabile var. Arap kabilesi. Bunlardan sadece üç tanesi Osmanlı Devleti'ne karşı savaştı. Diğer Arap kabileleri biz Müslümana, halifenin ordusuna kurşun sıkmayız diyerek buna destek vermemişlerdir. Ama tarih kitaplarına hep hain Arap diye geçiyor. Buna dikkat edin. Araplar, evet Şerif Hüseyin'e inananlar hain ama geneli için böyle bir tabir kullanmayalım. Olur mu arkadaşlarım? Diğer bir cephe Hicaz ve Yemen cephesi. Burada sevgili arkadaşlar yine Şerif Hüseyin'e bağlı birlikler tarafından sevgili arkadaşlar açılmış bir cephe. Biz burada maalesef başarısız olduk ama Fahrettin Paşa geçen sene çıkacak dediğim ve sorulan soru Çöl Kaplanı lakabıyla bilinen Fahrettin Paşa sevgili arkadaşlar. İşte bu soru geçen sene soruldu zaten. Ne yaptı? Mekke ve Medine'yi uzunca süre Araplara karşı savundu. İngiliz destekli Araplara karşı savundu. Meşhur çekirge fetvasıyla bilinen Fahrettin Paşa buradaki kutsal emanetleri İngiliz ordusu ele geçirmesin, Vahabi Araplar ele geçirmesin diye trenle İstanbul'a yollamıştır. Şurada görmüş olduğunuz tipsiz Birleşik Arap Emirlikleri'nin Abu Dhabi emiri Fahrettin Paşa hakkında sevgili arkadaşlar şöyle bir ifade kullandı. Hırsız diyerek. Niye biliyor musunuz? Kutsal emanetleri İstanbul'a gönderdi diye. Eğer Fahrettin Paşa kutsal emanetleri İstanbul'a göndermeseydi sevgili arkadaşlar, zaten şunların halini görüyorsunuz. O gün İngilizlere köle olmuş bunlar. Bugün biz maalesef ne yapardık biliyor musunuz? Eğer Fahrettin Paşa bu kutsal emaneti İstanbul'a göndermeseydi, biz bugün kutsal emanetlerimizi, Peygamber Efendimizin dört halifenin emanetlerini İngiltere'de British Museum'da maalesef ziyaret ederdik arkadaşlar. İşte bunlar bize gelince hırsız diyorlar ama tarih yoksunu kendileri bugün sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Sürekli emperyalizme hizmet ediyor. Onun uşağı olmuş kişiler. İşte buradan hareketle biz bu soru sorulacak diye bekliyorduk ve Fahrettin Paşa'yı, Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa'yı bu sene sordular bize sevgili arkadaşlar. Medine Müdafi diye de geçer kendisi. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığımız cephelerden bir de ne var? Yardım amacıyla savaştığımız Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri var. Bunları da ismen söylemiş olalım ve devamında <clears throat> Hemen bakayım nereye gideceğiz? Gizli anlaşma. Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan anlaşmalardır arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nı iyi anlamak istiyorsanız, inkılap tarihini iyi algılamak istiyorsanız sizlerden ricam gizli anlaşmaları beraberinde Wilson ilkelerini çok iyi bilin. Akabinde zaten Mondros Ateşkes Anlaşması. Bu çok önemlidir. Gizli anlaşmalar nedir arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'ni paylaşım tasarılarıdır. Bu paylaşım tasarılarına dikkat edin. Şu haritanın resmini çekin sevgili arkadaşlarım. Dün akşam demiştim ya. Şöyle tam karşısına geçireyim kameramı. Gizli anlaşmaların arkadaşlar resmi budur, tamam mı? Ve bu gizli anlaşmalar ile Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri tarafından paylaşılmıştır. İlginç olan ne biliyor musunuz? Bu haritayı aklınıza kazıyın. Bu gizli anlaşmalar Mondros Ateşkes Anlaşması'nda ve Sevr Anlaşması'nda birebir uygulanmaya çalışılacaktır sevgili arkadaşlarım. Çok önemli. Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli anlaşmalar Osmanlı'yı paylaşım tasarılarıdır. Çünkü Osmanlı toprakları o kadar değerli ve jeopolitik öneme sahip ki ne yapıyor? İtilaf devletleri savaş sonrası olası bir anlaşmazlığa düşmemek için bu gizli anlaşmaları imzalamışlardır. bin dokuz yüz on beş Boğazlar İstanbul Anlaşması ile arkadaşlar Boğazlar bölgesi kime verilmiştir biliyor musunuz? Rusya'ya verildi. Sıcak denizlere inecek ya. Onun garantisi burada verilmiştir. İngiltere, Fransa, Rusya arasındaki bu anlaşmayla Boğazlar Rusya'ya verildi. bin dokuz yüz on beş Londra Anlaşması'yla İtalya'ya on iki ada senindir dediler. Şu bölgede on iki ada var. Rodos ve çevresindeki otuz sekiz adadan meydana geliyor. Arkadaşlar irili ufaklı bunların sayısı artar ve azalır artık. Sayıya göre değişir. Ama bilin ki şurada adalar topluluğu. Buna ek olarak ne diyorlar? Antalya ve Konya bölgesinde sana vereceğiz. Sen Almanya'yı sat, bizim yanımıza gel. İtalya'nın saf değiştirdiği anlaşma yirmi Mayıs bin dokuz yüz on beş Londra Anlaşması'dır sevgili arkadaşlar. İtalya kalkacak buradan, aldığı rüşvet karşılığında İtilaf Devletleri'nin safına geçecektir. Sykes-Picot Anlaşması ise nedir? Orta Doğu'nun paylaşımıdır değerli arkadaşlarım. Orta Doğu'nun paylaşımıdır. Ve Orta Doğu'nun paylaşımını içeren bu anlaşmayla dikkat edin, bakın haritayı görüyorsunuz. İşte Mersin'den Sivas, Tokat'a, buradan arkadaşlar Musul'a, buradan da Şam'a uzanan topraklar, Lübnan, Şam, Musul toprakları, Adana dahil olmak üzere şu topraklar Fransa'ya verilmiştir. Gençler, gizli anlaşmalarda Musul Fransa'nındır.
Sykes-Picot Anlaşması'na göre İngiltere, Irak, Filistin ve diğer Arap Yarımadası'nı alacaktır sevgili arkadaşlar. Ona göre dikkat edin, gizli anlaşmalarda Musul Fransa'nındır. Ama İngiltere Ali Cengiz oyunuyla burayı alacaktır arkadaşlar. Petrograd Protokolü nedir? Sykes-Picot'a ek imzalanan protokoldür. Rusya diyecek ki adi herifler beni iki tane elma şekeriyle boğazları vererek kandırdınız. Siz aslan payını götürdünüz Orta Doğu'da. Bunun üzerine Rusya'ya diyecekler ki yeter, tamam, kızma, al sana Petrograd Protokolü Doğu Anadolu bölgesini veriyoruz demişlerdir. İşte sevgili arkadaşlarım, buna dikkat edeceksiniz. McMahon Anlaşması ise İngilizlerin Araplarla yaptığı bir anlaşmadır. Bu anlaşmayla İngilizler Arapları yanına almış ve Araplar Osmanlı Devleti'ne saldırmıştır sevgili arkadaşlar. Osmanlı'ya karşı savaşmıştır. Şerif Hüseyin öncülüğünde üç Arap kabilesi. Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması ise bin dokuz yüz on yedide imzalandı. Bir soruda bin dokuz yüz on yedi tarihini görürseniz iki şey hatırlayın gençler. Bakın iki şey hatırlayacağız. bin dokuz yüz on yedi. Neymiş onlar? bir. Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşı'nı kazandı. Rusya savaştan çekildi. Bulgaristan savaşa girdi. Yani biz Almanya ile Osmanlı Devleti tünelin ucundan ışığı gördük sevgili arkadaşlarım. Anladınız mı? Savaşı neredeyse kazanıyorduk. İkincisi sevgili dostlar ne oldu biliyor musunuz bin dokuz yüz on yedide? Biz Çanakkale'yi kazandık. İkincisi Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşti. İtalya diyor ki acaba yanlış mı yaptım? Tekrar Almanya Osmanlı'nın yanına mı geçsem? Düşüncesinin ürünüdür bin dokuz yüz on yedi Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması. Ve ne yaptı biliyor musunuz İngiltere ile Fransa? Gitme kal yanımızda deyip İtalya'nın çizmesine sarıldılar. Dediler ki bizim yanımızda kalırsan İzmir ve çevresini sana vereceğiz dedi sevgili arkadaşlarım. Ve Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması ile İzmir ve çevresi İtalya'ya verildi. Ve böylece İtalya itilaf saflarında devam etti sevgili arkadaşlarım. Bunlar nasıl gizli anlaşma ki herkes biliyor artık. Bunlar arkadaşlar bu gizli anlaşmaları Bolşevik devriminden sonra Sosyalist Rusya ne yaptı? Rejiminin reklamını yapmak ve emperyalist devletleri dünyaya şikayet etmek amacıyla dünya kamuoyuna duyurmuştur sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Dünya kamuoyuna duyurmuştur Rusya gizli anlaşmaları. Niye? Rejiminin reklamını yapacak ve sevgili arkadaşlarım halklar kardeştir deyip komünizmin reklamını yapacak ve emperyalistleri, burjuvaları, Patronları dünyaya şikayet edecek. Sosyalizm olaya böyle bakar. Ve dünyaya gizli anlaşmaları duyurdular. Şuraya bir not alabilirsiniz. Rusya'nın, Sovyet Rusya'nın gizli anlaşmaları dünyaya duyurduğu belgeye sarı kitap denir sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sovyet Rusya'nın gizli anlaşmaları dünyaya duyurduğu belgeye sarı kitap denir. Ve gizli anlaşmalara en büyük tepki Amerika Birleşik Devletleri'nden Wilson ilkeleriyle gelmiştir sevgili arkadaşlarım. Ve Wilson ilkeleri ne yapacak? Devreye girerek diyecek ki gizli anlaşmalar yasaktır. Birazdan da onu göreceğiz. Evet değerli arkadaşlarım, bir beş dakika ara vereceğim. beş dakikanın ardından Wilson ilkeleri, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları ve beraberinde sorular çözüp bugünkü dersimizi de bitirmiş olacağım.